Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Carel marka termostatlardaki E3 hatasının sebepleri nelerdir? Bunu gidermek için neler yapabiliriz? Bunu anlatacağım. Basit arkadaşlar, aslında bir şey yapmanıza gerek yok. Tabi bunun iki şekilde bu hatayı verebilir. Birincisinde zaten servis çağırmadan siz bir şey yapamazsınız. İkincisi kolay. Şimdi anlatacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip yorum kısmında yine Carel ile ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca Carel termostatın ayarları ile ilgili 2 adet videom var. Bunu da yorum kısmına linklerini bırakacağım. Oradan da yardım alabilirsiniz o videolardan. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, genellikle içecek dolapları bu marka dijitali kullanıyor ve bu dijitalin menüsü gerçekten çok karışık. Yani eğer biraz bilginiz yoksa hiçbir şey anlayamazsınız. Yanında kullanma kılavuzunu verirlerse belki kullanma kılavuzundan ayarlarını yapabilirsiniz ama o da İngilizceniz varsa ki bu dolabı kullananlar bu kılavuzu vermiyorlar. Her seferinde teknik servis çağırmanız gerekiyor. Şimdi E3 hatasını arkadaşlar iki şekilde verebilir. Birincisi, eğer dolabınız gaz kaçırmışsa ve kabindeki, yani malzemeyi dizdiğiniz kabindeki sıcaklık artmışsa E3 hatasını verir arkadaşlar, ekranda gördüğünüz. İkincisi ise dolabınıza, ikinci seçeneğe geçmeden şunu söyleyeyim. Eğer dediğim gibi eğer dolabınız gaz kaçırmışsa buna hiçbir şey yapamazsınız. Bu yüzden teknik servis çağırmanız gerekiyor. Soğutma ile ilgili bir problem vardır. İkincisi ise eğer dolabınızın kapısı uzun süre açık kaldıysa, örneğin mal dizmek için açtınız veya başka bir şey için kapı açık kaldıysa yine kabin sıcaklığı artacağından alarmı verir arkadaşlar. Bu yüzden yapmanız gereken, zaten şu an ekranda yanıp sönen alarmları görüyorsanız E3'ün yanında şurada bir fan işareti yanıp sönüyor. Bu fanın çalıştığını ve üzerindeki motorun çalıştığını gösteren bir simge var. Bu işaret varsa korkmanıza gerek yok. Motorunuz çalışıyor. Dolabınızın kapılarını kapatın ve bir müddet bekleyin. Eğer dolabınızın gazında bir problem yoksa içerideki sıcaklığı dengelediği an E3 alarmı gidecektir. Yani dolabınızda bir sorun yoktur. Şunu söyleyeyim, eğer uzun bir süre bu alarm gitmiyorsa o zaman motorda sorun vardır. Ama şöyle de söyleyeyim, dolabınıza koyduğunuz malın durumuna göre bu alarmın gitmesi 10 dakika, 15 dakika, yarım saati bulabilir. Eğer siz dolabınıza sıcak mal dizmişseniz içerideki sıcaklığı düşüreceği süre uzayacağı için bu alarmın da ekranda durma süresi uzayacaktır arkadaşlar. Peki bu alarmı iptal edebilir miyiz? Edebiliriz arkadaşlar. Bunu da diğer videolarımda anlattım. Kabin sıcaklığının alarm değerini yüksek tutarsınız. Mesela 30 derecelere, 40 derecelere çıkarsanız bu alarmı hiç vermez. Aksi takdirde artık o derece kaça ayarlıysa bu alarmı verecektir. Korkmanıza gerek yok. Eğer dolabınızın gazında bir problem yoksa sadece dolabın içindeki kabin sıcaklığı arttığından bu alarmı verir. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kapıları kapatın ve dolabınız çalışmaya devam etsin.
Arkadaşlar umarım video yararlı olmuştur. Dediğim gibi Carel ile ilgili diğer videolarımı yorum kısmına linke bırakacağım. Oradan ayarları yapabilirsiniz. Sadece Carel marka değil, Evko olsun, Enda olsun, bu markaların da ayar videoları yine kanalımda mevcut. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.